Küçük suçlardan dolayı teslim olurmuş. Birkaç gün hapse atılıp başkaları için dayak yermiş ve sonra birkaç rupi alıp geri dönermiş. Sizin böyle bir şeyden haberiniz var mıydı?
Hayır, hiç yoktu.
Sahib Ali para kazanmak için çok farklı bir yöntem keşfetmiş.
Ve amcaya bunu yapmaya yardım eden kişi karakolunuzda.
Komiser Cihangir. Bu çek Sahib Ali'ye Komiser Cihangir tarafından verilmiş. Ve karşılığında Sahib Ali ifadeye parmak izini vermiş.
Bu Nisar Pirzada'ya ait.
Evet. Oğlu Anjum ve arkadaşı Amir'i arabalarının bagajında Farah'ın cansız bedenini taşırken tutuklamıştım.
Kardeşim, sanki bir noktada takılıp kalmışım gibi hissediyorum.
<laughs> Biliyor musun Amir? Korkak olan sadece baban değil. Seni de korkak yapacak.
O korkak değil. Aksine yaklaşan zor zamanlardan bizi korumak için plan yapıyor.
Zor zamanmış. <laughs> Bizim için zor zamanların gelmesine o mezarda yatan kız ya da karnını doyurmak zorunda olan babası engel oldu.
Babam düşmanını küçümseyenin her zaman kaybedeceğini söyler.
Allah aşkına Amir, benim karşımda böyle saçma sapan konuşma.
Peki ya birkaç ay yurt dışına çıksak senin için ne fark eder?
Benim için fark eder. Ben senin gibi korkak değilim ki buradan kaçayım. Amir, babamın gücü ve parası bizim en güçlü sığınağımız. Hapishaneden ne kadar çabuk ve kolay çıktığımızı kendin gördün Amir. İşte bu babamın gücü. Bu yüzden rahatla canım, tamam mı? Bir şey olmaz. Rahat olalım Amir.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Babam karnımızı doyurmak için yoldan çıktı. Kendini demir parmaklıklar ardına soktu. Hapishanede amansız acılara katlandı. Ve yaralarını bizden saklayıp bize gülümsemeye her zaman devam etti. Bütün bunlara katlandı.
Haklısın Shahista. Amca gerçekten cesurca davranmış.
Bunların hepsi benim yüzümden oldu. Babam çaresiz bir şekilde benim evliliğim için bunları yapmak zorunda kaldı.
Bunun suçlusu sen değilsin. Bütün suç benim. Anneme karşı çıksaydım, ailen bugün tüm bunlarla karşı karşıya gelmeyecekti. Beni anlıyorsun değil mi?
Ben de bu yüzden diyorum. Annen kimi istiyorsa onunla evlen.
Ama ben seni seviyorum Shahista.
Bu aşkın bize faydası olmadı. Sadece masum kız kardeşimi benden aldı. Aşk adına ihanete uğradı ve babam da bu aşkın tuzağına düşmüş ve kendi kızını öldürmekle suçlanıyor. Herkes bizi ayıplıyor. Hayır Kaşif. Hayır. Ben böyle aşk istemiyorum. Bu aşkı istemiyorum.
İnsanların şehvet ve bencillikleri yüzünden saf sevgi duygusunu nasıl suçlayabilirsin? Kim zarar verirse cezasını çekecektir. Amca masum. Ve bir gün tüm dünya bunu kabul edecek.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim Bay Nisar.
Seni bu ekibin bir parçası yapmakla yanılmadığımı hissediyorum.
Bu sonuca daha sonra varırız Bay Nisar.
Bu çeki babama neden verdin söyle.
Kiran, burada ne işin var? Kiran, sakin ol ve beni dinle. Sana açıklamaya çalışayım hemen. Dinle beni. Bay Nisar tüm taleplerimizi yerine getirecek. Yapmamız gereken tek şey Farah'ın tecavüze uğradığını ve kaza sonucu öldürüldüğünü unutmak. Ve tüm taleplerimizi yerine getirecek.
Seni utanmaz. Sen kendini sattın demek. Düne kadar kardeşim dediğin kızın haysiyeti ve hayatı üzerine sen nasıl pazarlık yapabilirsin söyle.
Kiran, Kiran, Kiran anlamaya çalış.
Anladım. Çok iyi anladım. Her şeyi anladım Kabir. Sen Farah'ın katilini yakalamak için yardım etmek istedin. Ve şimdi bu sapkının önünde eğildin. Onun güçlü kalesinin duvarını yıkmak istedin ha? Söyle, söyle. Sonra nasıl olur da bugün kendine onun kalesinde bir yer ayarlarsın Kabir?
Terbiyeli ol!
Oğlun Anşum, kardeşim Farah'ı öldürdü.
Öyleyse neden buraya geldin? Karakola gidip oğluma karşı şikayette bulun ve eğer polis seni dinlemezse o zaman git yoldaki insanları topla ve proteston için biraz ses çıkar ve canın ne istiyorsa onu yap.
Her şey sana kalmış. Canın ne isterse her şeyi yapabilirsin. Hem de her şeyi.
Herhangi bir yanılsama içinde yaşamanızı istemem. Bakın Bay Pirzada, oğlunuzun kaderine asılarak ölmesini yazacağım.
<laughs> Bu çok komik hanımefendi. Mahkememiz herhangi bir karara varmadan önce her zaman delil ve tanık ister. Bundan hiçbir zaman şaşmayacaktır.
Zayıf olduğumu hiç düşünmeyin. Ne zayıfım ne de yalnızım. Yanımda bana yardım etmeye hazır o kadar çok insan var ki.
Bence biraz sakin olmalısın. Bir şey söylemek istiyorum. Sen çok güzelsin. Ve gençler muhakkak senin yanında olacaklardır. Seninle olmak isteyeceklerdir.
Çok iğrenç bir insansınız Bay Nisar Pirzada.
Kiran, buradan gitsen iyi olacak. Hadi git buradan çabuk.
Bunun için ne kadar aldın söyle, sana diyorum.
Bay Pirzada beklediğinden ve senin değerinden çok daha fazlasını ödedi bana, tamam mı?
Kabir, bu kızı dışarı çıkar hemen. Seninle yalnız konuşmak istiyorum. Hemen çıkar.
Şunu aklına sok Nisar Pirzada. Ne sen ne de oğlun bu işten kurtulamayacaksınız.
Yeter. Yeter artık. Git buradan.
Ben kendim giderim. Sana asla ihtiyacım yok Kabir.
Kabir. Oğlum bu hiç uygun bir şey gibi gelmiyor.
Zamanı geldiğinde her şey yoluna girecek. Düşmanlarımı ve bana kötülük yapan insanları yanımda tutmak gibi çok kötü bir huyum var.
Güzel.
Para. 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 Para canım kızım. Para. Para.
Para. Para. Para.
Anneciğim, beni mi çağırdın?
Para. Para. Nereye gittin sen kızım?
Anneciğim, ben hiçbir yere gitmedim. Hep yanındaydım.
Bundan sonra beni hiç bırakmayacaksın.
Seni bir daha asla bırakmayacağım. Hadi şimdi dinlen.
Hayır. Uyursan beni yalnız bırakırsın diye korkuyorum. Lütfen gitme kızım.
Sana söyledim ya anne, seni yalnız bırakmayacağım. Ben senin en sevdiğin kızınım. Hep yanında kalacağım. Hadi şimdi uyumalısın.
Evet. Evet, evet uyuyacağım. Ama benimle kalacaksın değil mi? Beni bırakma, tamam mı?
Ben senin yanındayım. Uyu artık. Hadi ama.
Bir yere gitme, tamam mı?
Merak etme anne, hiçbir yere gitmiyorum. Uyu artık. <laughs>
Para! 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 Para!
Polisin ifadesini okuyup bana anlattıklarınızı dinledikten sonra anladım ki bu çok hassas bir dava. Büyük bir dikkatle ele almamız gerekecek.
Yani bu davayı alacağınız anlamına mı geliyor?
Tabii ki. Bu davayı alacağım. Çünkü Sahib Ali'nin masum olduğundan eminim. Ve her halükarda baba kız arasındaki böylesine saf bir ilişkiyi bozmaya çalışan bu şeytanların kaderleriyle yüzleşmelerini istiyorum.
Peki, avukat hanım, ücretiniz nedir?
Bay Kaşif, kariyerim parayla olmadı. Masum ve çaresiz insanlara yardım edebilmek için buradayım ve sonuçta buraya Manan Aziz gönderdi beni. Olaya karışan kişinin masum ve çaresiz olduğundan emin olmadan bana dava göndermez.
Bunu gayet iyi biliyorum.
Ama yine de biz elimizden geleni yapıp en kısa zamanda ücretinizi öderiz efendim.
Zamanınızı ücretimi bulmakla harcamak yerine amcanın masum olduğunu kanıtlamaya yardımcı olacak ipuçları toplamaya çalışın.
Ne demek istediğinizi ben anlayamadım.
Beni iyi dinleyin. Bu davadaki en önemli halka Cihangir. Ve o hepimize yalan söylüyor.
Düne kadar yanımızda olan ve bizi sakinleştirmeye çalışan Kabir'in düşmanlarımızla oturup çok sevdiğini söylediği masum kız kardeşimiz konusunda anlaşma yaptığına inanamıyorum Kiran.
Ben de inanamıyorum. Biri nasıl bu kadar kör ve açgözlü olabilir?
Babamı gördün mü?
Hayır, babamı göremedim. Başka bir hapishaneye nakletmişler. Ve oradaki prosedür o kadar uzun ki... İnan çok yorgunum.
Peki avukatla ne oldu?
Kaşif abi aradı. Avukat Saliha ile görüştüğünü söyledi ve umudumuzu çok yükseltti. Artık biraz olsun umutluyum Shahista.